Burun dolgusuna uygun kişiler temel olarak 3 başlıkta toplanabilir. Birincisi ve en uygun kişiler, radiksi yani tam burunlarının şurası çok oyuntulu olup yalancı bir burun kemeri olan insanlar. Bu insanlarda eğer burun estetiği ameliyatı olmak istemiyorlarsa burun dolgusunu buraya uygulayarak kemeri gizlememiz mümkündür. Ancak eğer radiksi zaten yüksekse bu insanların oraya dolgu yaparak kemeri gizlemeye çalışmak çok dik bir burun oluşmasına sebep olur ve estetik açıdan hoş gözükmez. Bu Yunan burnu diye adlandırdığımız bir burun tipidir ve genellikle burun estetiği hastalarının istemediği bir burun tipidir. İkinci burun estetiğine uygun hasta tipi eğri burunlu insanlardır. Bu insanların eğriliğinin olduğu tarafa değil de diğer tarafa bir miktar dolgu uygulaması yaparak burunları daha az eğriymiş ya da eğri değilmiş gibi göstermek mümkün. Burun dolgusu için uygun olan üçüncü hasta grubu ise daha önceden ameliyat olmuş, burunlarının şekli, büyüklüğü genel olarak iyi ama yıllar içinde veya erken dönemde ortaya çıkmış minik kusurlar, hafif kanat çekintileri, hafif eğrilikler, asimetriler, minik çukurluklar, minik çıkıntılar gibi bu tarz problemleri de dolgu uygulamasıyla rahatlıkla kamufle edebiliriz. Bunun dışındaki problemlerde genellikle insanlara dolgu değil de ameliyat öneririz. Özellikle burun ucu aşağıda olan insanların dolguyla burun uçlarının kaldırılmasını pek önermiyorum. Özellikle ameliyat olmamış insanlarda bunu önermiyorum. Çünkü erken dönemde burun ucuna yapılan dolgu burun ucunu kalkık gösterse bile bir süre sonra burnumuzdaki iki kıkırdağın arasındaki oluktan bu dolgu aşağıya kayar ve burnun yüksekliği yeniden azalır ve bir yan etki de ortaya çıkar. Bu aşağıya kayan dolgu burun ucunu geniş ve etli gösterir. Burun dolgusunda da yüzdeki diğer dolgularda kullandığımız malzemenin aynısını kullanıyoruz aslında. Hyaluronik asit yapıda hazır satılan dolgular bunlar. Sadece burun dolgusunda moleküler çapraz bağları daha fazla olduğu için vücuttan daha geç emilen ve daha uzun etkili dolgular tercih ediyoruz.